Şimdi işte özlük üveylik derken işte isterseniz Bahtiyar'ın hikayesiyle başlayalım. Bahtiyar din bilgisi öğretmeni, öyle mi?
Evet.
Dersin tam adı ne?
Din kültürü ve ahlak bilgisi.
Heh, tamam, değişti mi dedim.
Evet.
Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni. Gencecik bir öğretmenimiz.
Evet.
Nerede öğretmenlik yapıyorsun Bahtiyar?
Erzurum'da öğretmenim.
Aa, çok güzel. Sizin de okul tatile girdi.
Tabii.
Nasıl, sen böyle iyi bir öğretmen misin yani şey not açısından?
Şimdi tabii onu öğrencilerime sormak lazım.
Sen notu söyle, notu böyle. Bazı öğretmen iyi not veren iyi öğretmendir.
<laughs> Ben biraz bol kepçe veriyorum da.
Heh, tamam, o zaman seviyorlardır seni.
Ama yine de memnun kalmıyorlar. Yani <laughs> illaki daha fazla isteniliyor.
Öyle mi?
Öyledir ama dediğiniz doğrudur. Makbul olan öğretmen notu bol veren öğretmendir genelde. Bol kepçe veren öğretmendir. Böyle az veren, kısan nottan çok sevilmez yani çok <laughs> öğretmen sevilmez.
Heh. Hep de onların yalnız ismi aklımızda kalır.
Evet.
Bol kepçelerin adı kalmaz da hep böyle <laughs> notu kısık olan öğretmenlerin adı kalır aklımızda öyle.
Zorlayan öğretmenler. Evet.
Şimdi benim annem biliyorsunuz öğretmendi, şöyle yapıyordu. 20 tane soru verirdi çocuklara. Derdi ki bunu çalışın, sınavda bunlardan işte 10 tanesini soracağım. Anneme diyordum ki anne niye veriyorsun? Diyordu ki zaten 20 tane konu var. Zaten buna çalıştıklarında işte dersi çalışmış oluyorlar. Yani onlar içinden o çıkacak diye düşünüyorlar da zaten o 20 soru. Çalıştıklarında işte o üniteyi tamamlamış olacaklar. O yüzden annemi çok severlerdi. Annemi hani o bol kepçe denenlerdi ama aslında kadın çalıştırıyor. Diyor ki bu 20 soruya çalışın. Yani aslında öğrencileri de biraz motive etmenin yollarından biri. Şimdi niye geldi buraya Bahtiyar? Ailesini aramaya geldi. Erzurum'da öğretmenlik yapıyor ama bambaşka bir yerde. Karamürsel mi oluyor orası?
Evet, Kocaeli'nin Karamürsel ilçesinde.
Evet, Karamürsel'de bir apartman boşluğuna daha göbek bağı düşmeden bırakılmış.
Evet.
Bahtiyar da 27 yaşında hep yıllarca yani neden sorusunun cevabını aramış. Neden ben bırakıldım? Ne oldu da bırakıldım? Annemden niye ayrıldım? Babamdan niye ayrıldım? İşte o soruların cevabını bulmak için bugün stüdyomuzda bir haberimizi izleyelim. Ama tabii asıl içinde ne fırtınalar kopuyor Bahtiyar'dan dinleyeceğiz.
Öğretmenin aile arayışı.
Ben beni bırakan insanları bulmak istiyorum. Hikayenin başını merak ediyorum.
Hasretle yazılan şiirler.
Her gecenin sabahına doğan güneş ve karanlık devam edecek sen gelene dek.
Bahtiyar Kadayıf'ın 27 yıllık özlemi.
O güne dönmek istiyorum aslında. Geçmişini arayan birisiyim.
Tarih 17 Şubat 1996. Kocaeli'nin Karamürsel ilçesinde bir apartmanın sakinleri henüz göbek bağı üzerindeyken terk edilen bebeğin ağlama sesine uyandılar.
Sabah 7.30 sıralarındaydı. Ağlama sesiyle uyandık. Baktığımızda terk edilmiş bir bebek bulduk. Apartmanın giriş katında merdivenin üzerine çanta içerisinde bırakılmış. Yanında herhangi bir not falan yoktu. Yeni doğmuş, daha göbek bağı üzerindeydi. Güzel peluş battaniyeye sarılmış, çocuk bezinden mamasına kadar her şeyi çantanın içine konmuştu. Özel Bakımlı, yani malzemeler kaliteli malzemeydi.
O günün üzerinden 27 yıl geçti. Bahtiyar Kadayıf büyüdü ve bir öğretmen oldu. Seneler sonra bırakıldığı apartmana giden Bahtiyar Kadayıf, hayat hikayesinin bildiği başlangıcını anlattı.
Burada gözümü açtım dünyaya. Yani bir merdiven boşluğunda. Ailemi arıyorum. Burası Kocaeli Karamürsel. Bulunmuş olduğumuz mevki eski adıyla Sarıkum Mahallesi. Şimdiki ismiyle 4 Temmuz Mahallesi olarak geçiyor. O günkü şartlarda bu görmüş olduğunuz apartmanda bulunmuşum. Onlar da üst katta oturan komşulardı. Beni bulmuşlar.
Bahtiyar Kadayıf'ın aklı yanıt bulamadığı sorulardaydı. Biyolojik ailesiyle birlikte aslında geçmişini arıyordu.
Şurada ikinci basamakta işte bulunmuşum. Yani hikayenin başladığı yer burası. Ben beni bırakan insanları bulmak istiyorum. Onları tanımak istiyorum. Onlarla karşılaşmak istiyorum. Belki annem de olmayabilir, bilmiyorum. Hikayenin başını merak ediyorum. Zihnimi kemiren o soruları. O güne dönmek istiyorum aslında. Geçmişini arayan birisiyim. Rüyalarımda sürekli bu apartman boşluğunu görüyorum. Ben onu gerçek bir şekilde görmek, bu apartman boşluğunu öğrenmek, yani onu değil ama o kişileri bulmak istiyorum. Yani beni buraya kim bıraktıysa, kim bu hikayeyi başlattıysa onu görmek, onu tanımak istiyorum.
Bebekken bırakıldığı binanın en dikkat çeken özelliği ise başka bir çıkışının olmasıydı.
Neden burasının seçildiğine dair en ufak bir fikrimiz yok. Varsayımlar var. Belki yol üzeri olduğu için hani geçerken belki bırakılmış bir yer olabilir.
Burası binanın arka çıkışı mı oldu?
Arka çıkışı burası. O dönemlerde zaten hiçbir şey yoktu.
Yani burası tamamen boşlukta.
Tamamen boşluktu.
Apartmanların arkası da değil.
Zaten gördüğünüz gibi yol var orada, İstanbul ve diğer işte merkezlere giden yollar. Belki yol üzeri diye burası seçilmiş olabilir. Bu olayı bilen birisi varsa lütfen bize yardımcı olurlarsa çok sevinir, çok mutlu olurum.
Erzurum'da öğretmenlik yapan Bahtiyar Kadayıf, hikayesinin eksik parçalarını tamamlamak ve yazdığı şiirin tüm dizelerini ilham kaynağı olan hiç görmediği annesine okuyabilmek istiyor.
Ben annemi bulursam bir şiir de okuyacağım ona. Bir şiir yazmıştım. Şubat'ın 17'si kadar soğuk, her gecenin sabahına doğan güneş ve karanlık devam edecek sen gelene dek. Devamı var ama annemi bulursam inşallah kalan kısmını da o zaman yüzüne okumak istiyorum.
Ne güzel bir işin var, öğretmenlerimiz çok kıymetli ve sen de işte gerçek aileni bularak belki bunu çocuklarla da paylaşacaksın. Biliyorlar mı çocuk, biliyorlar mıydı öğrencilerin, burada mı öğrendiler?
Yok, onlar bilmiyorlardı. Muhtemelen burada öğrenmişlerdir yani bilmedikleri için.
Peki Bahtiyar, bulunuyorsun, sonra nerede geçiyor hayatın? Seni evlat ediniyorlar mı?
Evet, işte ilk olarak bu apartman boşluğunda bulunduktan sonra komşular olaya intikal ediyorlar. Karakola gidiyoruz ve sağlık kontrolü yapılıyor. Karakolda da bir problem olmadığı gözüküyor ve ondan sonrasında da çocuk yuvasına, Karamürsel'deki çocuk yuvasına öncelikle götürülüyorum. Bir süreliğine misafir oluyorum. Bu 3-4 aylık bir süre aslında. Yani misafir olduğum zaman dilimi 3-4 aylık bir süre.
1996 yılının işte Şubat ayında ben bırakıldım. Haziran ya da Temmuz olması lazım. O tarihlerde de evlat edinildim ve o tarihe kadar orada misafir kaldım aslında. Yani süreç o şekilde devam etti. Evet.
Sonra seni alan ailen yaşıyorlar mı, hayattalar mı?
Onlar yaşıyorlar, hayattalar. Çok yani onları tanıdığım için aslında kendimi şanslı hissediyorum. Yani iyi ki onları tanımışım, karşılaşmışım. Yani belki bilmiyorum hani orada bir yerde benden bir şeyler alınmış. Ailem, biyolojik ailem olarak tanımıyorum. Hiç kimseyi bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok kendileriyle ilgili ama belki de işte Allah ya da işte artık ilahi takdir diyelim nasıl yorumlarsak başka bir kimseleri çıkarmış karşıma. Yani onlarla karşılaştırmış beni. Onlar üzerime titreyerek yetiştirdiler. Çok değerli bir şekilde büyüttüler. Sevgilerini verdiler koşulsuzca. Dolayısıyla yani onları tanıdığım için ben kendimi çok şanslı hissediyorum. Hakikaten bahtiyar olmuş diyebilirim.
Adını onlar mı koymuş?
Nasıl?
Adını kim koymuş?
Şimdi benim adımı yuvada beni yetiştiren, büyüten, özel olarak ilgilenen bir anne vardı. Orada anne olarak anılıyor. Ben kendisini tanıyamadım. Yani yuvadaki yetkililerle görüştüm. O günkü şartlarda yani benim yuvaya verildiğim günlerde müdür bey vefat etmiş. O günkü müdür bey yok.
Şimdi Bahtiyar adı enteresan bir isim yani. Hani böyle çok sıkça kullanılan bir isim değil.
Evet. Evet.
Çok da güzel bir isim. Yani bunu seni yetiştiren ailen koymamış.
Evet. Onlar koymadı, evet.
Yuvada koymuşlar.
Yuvada koymuşlar. O beni evlat edinecekleri sıra işte beni yetiştiren anne yuvadaki demiş ki yani sizden bir ricam var özel olarak. Ben çok sevdim bu çocuğu benim için. İşte ben ismini Bahtiyar olarak vermek istiyorum. Siz de uygun görürseniz eğer. Yani bahtı açık olsun, talihi açık olsun şeklinde düşünerek ince bir düşünüş. Ben kendisini tanıyamadım. Teşekkür edecektim. Olmadı. Yani o günkü şartlarda birçok kimse vefat etmiş. Haliyle görüşemedik. Aslında teşekkür edecektim ama.
Peki Bahtiyar, anladığım kadarıyla iyi de bir ailede yetiştirilmişsin.
Evet.
Sonra ne kadar güzel öğretmen olmuşsun.
Evet.
Başımızın tacısınız. Neden aileni arıyorsun?
Yani şimdi tabii bu benim için çok çetin bir soru. Çünkü yani bir insan başlangıcı merak ediyor. Kökenini merak ediyor. Hikayeyi merak ediyor. Yani öykü nerede başladı? Nedenler, yani zihnimde sıralanan o nedenler birçok şey cevap bekliyor. Dolayısıyla artık bu sorunun bende bir an evvel cevap bulması gerektiğini düşündüm. Yani yanıtının artık gelmesi gerektiğini düşündüm bir an evvel.
Tabii biraz zaman geçti ama psikolojik olarak insanın kendisini hazır hissetmesi bir vakit alıyor.
Ne kadar zaman önce öğrendin evlat edinildiğini?
Benim 3 yıl oluyor hemen hemen.
3 yıl saklandı sen.
Evet.
Yani son 3 yıla kadar saklandı öyle mi?
Evet, yani son 3 yıl oluyor benim öğrendiğim.
Kim söyledi?
Şimdi aslında ben bilmiyordum 24 yaşına kadar ama konu komşu tabii mahalle bunu biliyordu.
Yani 24 yaşına kadar bilmiyordun.
Ben 24 yaşımdayken öğrendim. Yine böyle bir hani ağzından kaçırıldı diyeyim yani bir yerde ve ben duyunca hani bunu aileme sordum. Onlar da itiraf ettiler, açıkladılar. Yani öyle bir durum karşısında öğrendim. Öğrendikten sonra hikayenin peşine düştüm. Tabii yani 24 yaşından sonra öğrenmek biraz zor. <laughs> Yani insana da güç gelen bir şey ama
Bence daha hazır değil miydin? Bunu hep neden soruyorum biliyor musun? Yani daha küçük yaş, özellikle ergenlik çağında öğrenenler zaten ergenlik sıkıntısıyla beraber bunu da çok daha büyük bir sıkıntı haline getiriyorlar. Yani 24 yaş daha mı iyi acaba bunu öğrenmek için diye.
evet bazen öyle de diyorum. Çünkü belki de en hazır hissettiğim zaman o zamandı.
Yani senin daha oturduğun bir zamanda herhalde, okul bitmiş falan.
Evet. Okul bitmiş, işte yavaş yavaş meslek hayatına atıldığım zamanda, o dönemde henüz atanmamıştım ama yani yavaş yavaş düzenimi kurmaya başladığım bir zamandı. Tam o süreçte öğrendim. Belki de o zamanda öğrenmem en hayırlısıydı. Ama bu benim için hayırlıydı diye düşünüyorum ama belki biyolojik olarak, biyolojik ailem için, onlar için nasıl bilmiyorum. Doğrusu hayattalar mı onu da bilmiyorum ama hayatta değillerse bile de en azından bilmek istiyorum ben hikayenin başını. En azından hiç yoksa mezarlarını görmüş olurum. O da yeter.
Ay canım. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.